Hello arkadaşlar, DOLASIM SİSTEMİ Part 2 ile tekrardan birlikteyiz. Şimdi nerede kalmıştık? Kan dolaşımından bahsedecektim. En son kılcal damarları anlatmıştım. Bunu küçüklüğünüzden beri görüyorsunuz tabii ki. Kan dolaşımı derken küçük kan dolaşımı ve büyük kan dolaşımından bahsedeceğim. Küçük kan dolaşımı kirli kanın akciğere gidip temizlenip tekrardan kalbe gelmesi olayıdır. Şimdi olayımı nereden başlatacağım? Sağ karıncıktan baslatacağım yalnız, başlatacağım. Bu taraf sağ, bu taraf sol, bunları da yazdım. Sağ karıncıktan başlıyorum. Sağ karıncıktan başladıktan sonra akciğere gidiyorum, akciğer atar damarlarıyla kan temizleniyor. Akciğer toplarıyla nereye geliyor? Sol kulakçığa geliyor. Sağ karıncıkta kirli kan var. Akciğer atar damarında kirli kan var. Akciğer kılcallarında kan temizleniyor. Daha sonra toplar damar yardımıyla sol kulakçığa temiz kan gelmiş oluyor. Burada nerede başlar, nerede biter olayımız önemli. Onu belirteyim. Geldim büyük kan dolaşımına. Büyük kan dolaşımı da temiz kanın tüm vücuda gidip her yere temiz kan yollayıp kirlenip tekrardan kalbe geri dönmesine verilen olaydı, isimdi. Olayımı sol karıncıkta başlatıyorum. Tekrardan geldim buraya, sağ yazdım, sol yazdım. Olayımı şöyle yapayım, siyahla çizeyim ki belli olsun. Buradan başlatıyorum. Sol karıncıkta temiz kan var. Aort yardımıyla temiz kan tüm vücuda gidiyor. Atar damarlara gidiyor. Kılcal damarlarla madde alışverişi gerçekleşiyor. Kirli kan toplar damarlar yardımıyla alt ve üst ana toplar damarla sağ kulakçığa giriş yapıyor. Şimdi bir dakika, şununla şöyle yapabiliyor muyduk? Tamam, ben de kendimce bir şeyler denedim. Bu ok gözüküyor muhtemelen. Sol karıncıktaydım arkadaşlar. Sol karıncıktan, pardon, sol karıncık şurası. Karıncıktan aort yardımıyla çıktım. Aort yardımıyla çıktıktan sonra kollara ayrıldım. Organlara giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra ne oldu? Kirlendi. Kirlenen kan tekrardan buraya dönüş yaptı. Sıralamamız nedir? Önemlidir diyorum. Şimdi madem damarlardan bahsediyorum. Burada damarlardan karaciğer ve böbrek damarları bizim için önemli. İlk önce karaciğerle başlayacağım. Karaciğer atar damarı ile başlayayım. Şimdi karaciğere giren damarın adı karaciğer atar damarı, çıkan damarın adı karaciğer toplar damarı. Karaciğere giren bir tane daha damar var. Sindirim kanalından, ince bağırsaklardan geliyor. O da karaciğer kapı toplar damarı olacak. Öncelikle aortun bir kolu olarak gelen karaciğer atar damarı oksijence zengin, karbondioksitçe fakir kan getiriyor. Bol miktarda amonyak getiriyor buraya. Çünkü ben biliyorum ki amonyak karaciğerde neye dönüşüyor? Üreye dönüşüyor. Bir de aynı zamanda zehirli madde getiriyor. Karaciğerin görevi zehirli maddeleri zehirsiz hale getirmektir diyorum.
Çıkış yapan damar karaciğer toplar damarı, oksijence fakir, karbondioksitçe zengin kan var. Üre derişimi daha çok neye göre? Amonyağa göre. Amonyak miktarı burada daha az olmak zorunda ve zehirli madde miktarı otomatik olarak daha az olacak. Sindirim kanalından da kapı toplar damarı geliyor. Şimdi kapı toplar damarı ne yapıyor? Öncelikle mantıken tokluk durumunda karnımız tok. En fazla glikoz getiren damar hangisi olur? Tabii ki sindirimden gelen damar olur. Yani kapı toplar damarı olur. Peki ben açken en fazla hangi damarımda glikoz miktarı fazla olur? Bunda da tabii ki arkadaşlar karaciğerin görevlerinden bir tanesi neydi? Glikojen depolamak. İhtiyaç durumunda glikojeni glikoza çevireceği için çıkış damarında fazla olacak açlık durumunda glikoz. Dolayısıyla karaciğer toplar damarında fazla olacak diyebilirim. Sonra geldim böbrek atar damarı ve böbrek toplar damarlarına. Böbreğe giriş yapan damar böbrek atar damarı, çıkış yapan damar böbrek toplar damarı. Böbreğin görevi atıkları idrarla atmak ve ürenin bir kısmını idrarla atmaktır. Şimdi giriş yapan damarda oksijen fazla, karbondioksit az olacak, üre fazla, atık fazla olacak. Bunların bir kısmı idrarla atıldığından dolayı çıkış yapan damarda üre derişimi az, atık derişimi az olacak, oksijence de fakir olacak, karbondioksit miktarı yüksek olacak diyeceğiz. İnşallah buraya kadar olmuştur. Şimdi geldik kan dokuya. Kan dokuda dokular kan hücrelerinden ve bu kan hücrelerinin arasındaki sıvıdan bahsedeceğiz. Kanın %45'i kan hücrelerinden, %55'i ise plazma yani kanın sıvı kısmından oluşur ve kanın pH'i ortalama 7.4'tür ve bunun sabit kalması gerekli. Buradaki enzimler en iyi bu şekilde çalışıyor. Kanın 3 görevi var. Taşıma görevi, düzenleme görevi, savunma ve koruma görevi olmak üzere. Taşıma görevi derken madde, atık, besin, gaz aklınıza ne geliyorsa hepsini ilgili bölgelere taşıyor. Düzenleme görevi homeostaziyi dengeliyor. Asit baz tuz dengesini sağlıyor. Su dengesini sağlıyor. Savunma derken de akyuvarlar yardımıyla bağışıklık sistemimize destek oluyor. Kanın sıvı kısmına geldiğimizde kan dokunun hücreler arası maddesine biz plazma adını veriyoruz. Buradan plazma proteinleri ayrılırsa ise kan serumu elde ediliyor. Kanı santrifüj aleti var, böyle dönen bir alet. Yazdığınızda zaten YouTube'da görürsünüz santrifüj aletini. O dönen alet kanın dibinde bir çökelti oluşmasına sebep oluyor. Kanın dibindeki çökelti kan hücrelerini oluşturur. Yukarıdaki sıvı ise bize plazmayı verir. Peki bu plazma içerisinde ne var? %90-92'si sudur. %7-8'i kan proteinidir. Geri kalan kısım ise glikoz, amino asit, vitamin, hormon, mineral, aklınıza oksijen, karbondioksit ne geliyorsa bunlar olmak zorunda.
Geliyorum kan hücrelerine, al yuvar, ak yuvar ve kan pulcuklarından bahsedeceğiz. Al yuvar eritrositler embriyonik dönemde bunlar yani ben henüz anne karnındayken karaciğer ve dalaktan sentezleniyor. Ergin dönemde yani bizde tabii ki kırmızı kemik iliğinden sentezleniyor arkadaşlar. İlk oluştuklarında çekirdek ve organelleri vardır. Fakat bunlar daha sonra olgunlaşıyor. Olgun al yuvarlarda tüm organeller ve çekirdek gidiyor. Tüm organeller yok olur, parçalanır diyorum. O zaman aklıma bir soru geldi. Olgun al yuvarlar oksijenli solunum yapamıyor mu ya da yapıyorsa nasıl yapıyor? Olgun al yuvarlarda mitokondri olmadığı için oksijenli solunum yapmıyorlar. Olgun al yuvarlar ne yapıyor? Laktik asit fermentasyonu yardımıyla enerji ihtiyaçlarını sağlıyorlar diyebilirim. Al yuvarların kandaki ömrü 120 gün kadardır. Yaşlanan al yuvarlar karaciğerde Kupffer hücreleri tarafından parçalanır. Al yuvarların içerisinde hemoglobin proteini vardır. Hemoglobin hem kana kırmızı rengini verir hem de oksijen ve karbondioksit taşınmasını sağlar. Al yuvar kan plazması yardımıyla pasif olarak taşınacak, kan basıncı yardımıyla. Dediğim gibi tüm organellerini kaybeden al yuvarların bölünme yetenekleri olmayacak. Bir de deniz seviyesinin yukarılarına doğru çıkıldı diyelim. Bir adam dağa tırmandı. Geçen gün bir tane video izledim. Ruhi Çenet miydi, Çenek miydi? O adamın videosu. Ya bence fena değil bazı videoları bu arada. Çok yüksek bir yere çıkıyor. Dünyanın en yüksek tepesinde yaşayan bir köy müymüş? Unuttum şimdi adını. Böyle en yüksek tepe Ruhi Çenet falan yazarsanız çıkar muhtemelen YouTube'a. Her neyse. Orada mesela adam yukarılara doğru çıktıkça nefes almakta zorlanıyor. Şimdi bunun bir sebebi var arkadaşlar. Bizim üzerimizde tabii ki bir gaz kütlesi var. Biz deniz seviyesindeyken gaz basıncı üzerimizde çok yüksek. Yükseldikçe, biz dağlara çıktıkça gaz basıncı ne oluyor? Azalıyor. Bu gaz basıncı azalıyorsa ne de azalır? Oksijen miktarı da azalır. Şimdi yukarılara doğru çıkıldıkça ben zor nefes almaya başlarım. Çünkü oksijen miktarı azaldığı için nefes alsam dahi oksijen bana yeterli gelmez. Bu sebepten vücudumuz bir adaptasyon geliştirmiş. Zaman içerisinde o ortama da uyum sağlıyoruz. Al yuvar sayımızı arttırıyoruz. O yüzden deniz seviyesinin yükseklerine doğru çıkıldıkça al yuvar miktarımız artar diyebilirim. Geldim akyuvarlara yani lökositlere. Akyuvarlar genellikle aktif hareket edebilen hücrelerden oluşur arkadaşlar. Aktif hareket edebilen derken fagositoz yapabilen hücrelerden oluşur. Yalancı ayakları vardır ki bakterileri yesinler. Çünkü akyuvarların en önemli görevi nedir? Bağışıklık sistemine destek olmaktır.
Bazıları antikoru oluşturabilir, vücut savunmasında görev alır. Bazı akyuvar çeşitleri kemik iliğinden, bazıları lenf düğümü olan bademcik, dalak vesaire onlardan üretilebilir. Ömürleri 4 saatle 4 gün arasındadır. Şu an ben sağlıklıyım mesela. Akyuvar antikor sayım minimumdur. Ve bunun lenfosit diye çeşitleri var. Bu lenfositlere daha sonra bağışıklık sisteminde girmek istiyorum. Burada girmeyeceğim o yüzden. Son olarak geliyorum kan pulcuklarına. Kan pulcukları da trombositler kanın pıhtılaşmasında görev alırlar. Kırmızı kemik iliğindeki büyük çekirdekli hücrelerin parçalanmasıyla oluşurlar. Çekirdeği yok, aynı olgun alyuvarlarınki gibi. Yaşlanmış kan pulcukları da karaciğer ve dalakta parçalanacak. Kanın pıhtılaşma mekanizmasından hızlıca bir bahsedelim. Diyelim ki bir tarafımız yaralandı. Yaralandığında hasar gören dokuda bu kan pulcuğu yani trombositler tromboblastin adını verdiğimiz bir madde salgılıyor. Tromboblastin kan proteini olan ki şu yuvarlak içine aldıklarımın ikisi de kan proteini. Protrombin ve fibrinojen kan proteinidir ve karaciğer tarafından üretilir. Protrombin inaktiftir. Bunlar eğer ki aktif olsaydı kanım damar içerisinde pıhtılaşırdı. Allah'tan ki aktif değil. Kanım akışkanlığını koruyabiliyor. Tromboblastin protrombinle birleşerek ortamda kalsiyum ve K vitamini varsa aktifleşiyor ve trombin oluyor. Trombin ise fibrinojenle birleşerek ne oluyor? Aktifleşiyor ve fibrin oluyor. Böylelikle damarda bir tıkaç oluşmuş olacak. Sıralama önemli. Test sorularında çıkar. Geleyim hızlıca kan gruplarına. Bakıyorum. Sonra da lenf dolaşımı varmış. Tamam. Şimdi kan gruplarını daha önce tabii ki TYT'de de anlattım ama videosunu yükledim mi hiç sanmıyorum. Çünkü onu toparlamam lazım. Şimdi kan gruplarını TYT'de sorarlar diye düşünüyorum. Bu benim nacizane fikrim. Ama yine de burada da hızlı bir şekilde bahsedeyim. Çünkü normalde yeri TYT bana göre. Kan grupları A, B, 0 olmak üzere biliyoruz ki 3 allelden oluşuyor. A kan grubu AA veya A0 olabiliyor. Kan grubunu al yuvarın zarındaki antijen belirler. Al yuvarın zarında A antijeni varsa A kan grubudur. B antijeni varsa B kan grubudur. A ve B antijeni varsa AB kan grubudur. 0 kan grubunda ise antijen bulunmaz. Bir de bunlara zıt olarak antikor bulunuyor. Antikor kan plazmasında bulunur. Beni farklı bir kan grubundan korur. O yüzden A kan grubunun yanında anti B zıt bulunacak. B kan grubunun yanında anti A, AB'nin yanında hiç yok. Sıfırda da 2 antikorda bulunmak zorundadır. Peki aynı antikor ve aynı antijen yan yana gelse ne olur? İkisi yan yana geldiğinde arkadaşlar A antijeni ile Anti A diyelim ki yan yana geldi. Aglütinasyon oluşur. Yani çökelti oluşur ve ölürüz. O yüzden kan nakilleri bizim için önemlidir. RH pozitif ve negatiflikte de RH pozitifte antijen var. RH negatifte antijen yok. RH pozitifte tabii ki antikor yok. Bunda da antijen ilk karşılaşmada oluşur diyebiliriz. Burada ara verelim. Devamını part 3'te anlatayım. Çok az bir şey kaldı. Lenf dolaşımı ve bağışıklık sisteminden bahsedeceğim bir de. Onunla da part 3 ile devam ederiz. Lütfen abone olun. Lütfen yorum yazın ve like atın. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.